Tekrardan merhaba arkadaşım. Şimdi matrislerde toplama ve çıkarma işleminin özelliklerinden bahsedeceğim sizlere. Şimdi önce şunu bir bilin. Her eleman, yani matristeki her eleman kendisiyle kendisiyle aynı satır ve sütununcu satır ve sütununcu elemanla elemanla toplanır, toplanır veya çıkarılır. Ah pardon, özür diliyorum. Toplanır veya çıkarılır. Nasıl yani? Bakın. Şimdi şöyle bir matris verilsin. A, B, C, D. Yine bir B matrisi verilsin. Atıyorum. Ne olsun? E, F, G, H. Bu ikisini toplamanı istiyor. Tamam mı? Bakın topla derse sana artı diyelim. Eşittir. Şöyle yapıyorsun. A matrisi birinci satır birinci sütun değil mi? B matrisine karşılık nedir bunun? E'dir. Bu da birinci satır birinci sütunun. Bunları toplamı sadece aynı satır ve sütununcu olanlar toplanır. Tamam mı? Gidip e, ben buradaki A ile he, şuradaki H'ı toplayacağım. Toplayamazsın. Öyle bir dünya yok. Toplayamazsın. Yasak. Yapamazsın onu. Sadece kendisine karşılık gelen satır ve sütununcu elemanla toplarsın veya çıkarırsın. Yani burası ne olur? A artı E. Tamam. Burası birinci satır, birinci sütun. Şimdi B ile F. B artı F'yi buraya yazıyorsun. Tamam mı? C buraya. C artı G. Tamam. Burası da ne olur? D artı H. Bu şekilde toplarsın veya çıkarılır. Şu aradaki işaret eksi ise de hiç fark etmez. Bu sefer ne olur? A eksi E. A, sonra B eksi F. Tamam, hiç fark etmez. Ona takılmayın. Şimdi örnek mi istiyorsunuz bununla ilgili? Hemen bir tane vereyim size. A matrisi iki, bir, eksi üç, sıfır, dört, iki artı B matrisi de şu olsun. Kim olsun? sıfır, bir, sıfır, iki, üç, eksi beş. Bunların toplamı eşittir diyorum. Bakın karşılık gelen neler? iki artı sıfır. Buraya geçiyorum. bir artı bir tamam. Eksi üç artı sıfır. sıfır artı iki.
dört artı üç burası. iki artı eksi beş. Heh, bu da eşittir. Nedir? iki, iki, eksi üç, iki, yedi, eksi üç. Bu. Bu kadar. Hiç fark etmez, tamam mı? Ha, bu arada şunu da unutmadan söyleyeyim ha. Hocam he, şöyle yapabilir miyim? Neyi? bir, iki, üç, dört. Yapamazsın. Şimdi ben sana söyleyeyim. Ben aklındaki soruyu tahmin ettim. Şunu işte atıyorum. Yukarıdaki matris mesela sıfır, bir, beş, yedi. Bu ikisini toplayamazsın. Bak bu ikiye iki. Bu neye ne? Kaç satır? üçe iki. Bunlar toplanamaz. Toplayamazsın. Tamam mı? Toplama ve çıkarma işlemi yaparken mutlaka her iki matris de aynı şeyde olacak. Aynı formda olması gerekiyor. Kareselse karesel. Satır sütun sayıları neyse diğer matrisin de o da olma, o olması lazım. Tamam mı? Yoksa toplama veya çıkarma yapamazsın. Yasak. Öyle bir dünya yok. Devam edeceğim. Şimdi gelin bunlarla ilgili size birkaç örnek şey özür diliyorum örnek demişim. Özellik vereceğim. A, B, C. Aynı mertebeden, aynı mertebeden, bak, aynı mertebeden diye üstüne basa basa söylüyorum. Aynı mertebeden matrisler olsun. Buna göre bir A artı B eşittir B artı A eşitliği sağlanır. Yani değişme özelliği vardır. iki A artı sıfır eşittir A etkisiz eleman. Yani sıfır matrisiyle bir matrisi toplarsan yine kendisi eder. üç A artı B artı C eşittir A artı B artı C. Buna ne diyoruz? Birleşme özelliği. Sonra dört M elemanıdır bir reel sayı olsun. Tamam mı? Olsun. M çarpı A artı B eşittir M çarpı A artı M çarpı B'dir. Tamam mıdır? Şimdi gelin bunlarla ilgili size birkaç örnek çözeyim. Örnek.
Örnek diyelim ve şöyle sorulmuş olsun. A eşittir iki, bir, sıfır, beş. B, B'de ne olsun? yedi, bir, bir, iki. C eşittir ki eksi üç, eksi bir, sekiz, dört olsun. Veriliyor. Veriliyor. Buna göre buna göre üç A artı iki B eksi C işleminin sonucu kaçtır? Sonucu kaçtır diye soruyor adam. Son derece basit. Gördüğün gibi matrislerin hepsi aynı mertebeye sahip. Bunların hepsini birbiriyle toplayıp çıkarabilir misin? Evet, hiçbir sakıncası yok. Şimdi üç A'yı bulalım mı önce? üç A neydi? Bir skalerle çarptığın zaman içindeki bütün elemanları çarpıyorsun. altı, üç, sıfır, on beş. Evet mi? Evet. iki B. B matrisindeki bütün elemanları iki ile çarp. on dört, iki, iki, dört. Gelelim eksi C'ye. Eksi C'yi yazmayacağım. Gerek yok. Şimdi şöyle yazalım. Şu işlemde yerlerine yazalım bakalım. altı, üç, sıfır, on beş artı iki B dediğim nedir? on dört, iki, iki, dört. Eksi C matrisini aynen yaz demiş. Eksi üç, eksi bir, sekiz, dört. Da şöyle eşittir çekeyim. Eşittir. Önce bir toplayayım. En son çıkarma yapayım. Şu iki matrisi bir toplayayım önce. Bir toplayayım. altı, on dört daha yirmi. Hatta yazayım mı? Yazmama gerek var mı? Anlarsınız ya. üç, iki daha beş. sıfır, iki daha iki. on beş, dört daha on dokuz. Eksi. Şimdi C matrisini yazıyorum. Eksi bir, sekiz, dört. Eşittir diyorum. yirmi eksi üç. Sonra beş eksi eksi birden artı bir oldu. Tamam mı? Eksiyi hepsine dağıtıyorum. iki eksi sekiz, on dokuz eksi dört. O da eşittir on yedi, altı eksi altı, on beş olarak bulmuş oluruz. Tamam mı sevgili arkadaşım? Bir örnek daha mı istiyorsun? Hadi yazayım sana bir örnek daha hemen.
Şöyle verilsin. Örnek. A eşittir bir, eksi bir, iki, sıfır. B üç, üç, sıfır, sıfır. İse A eksi iki i eksi iki b nedir? Hocam I, sakın bunu bana sorma. Arkadaşım I zaten birim matris değil midir? Sen birim matrisin bir sıfır sıfır bir olduğunu biliyorsun. Değil mi? Neydi I matrisi? bir sıfır sıfır bir. Bunu mutlaka bil. Bil. Bak üç tane ünlem koyuyorum. Bunu bil. Tamam. Şimdi yazıyorum. A matrisi bir, eksi bir, iki, sıfır. Eksi iki i. Nedir? iki, sıfır, sıfır, iki. Tamam mı? iki i da nedir bu arada? iki, sıfır, sıfır, ikidir. Tamam mı? Eksi iki b. iki b nedir? Şu içindeki b'nin bütün elemanlarını iki ile çarp. iki çarpı üç, altı, iki çarpı üç, altı, sıfır, sıfır. Şimdi eşittir diyorum. Başlıyorum. bir. Hepsini tek de toplayacağım. Eksi iki, eksi altı. Eksi bir, eksi sıfır, eksi altı. Tamam. iki, eksi sıfır, eksi sıfır. Tamam. sıfır, eksi iki, eksi sıfır. Eşittir diyorum. Birinci satır, birinci sütundaki ilk elemandan ne gelir? Eksi sekiz, eksi yedi mi? Buradan ne geldi? Eksi yedi. Burası iki. Burası da eksi iki. Bir hata yapmadıysak işlemimizin sonucu bu olacaktır. Tamam mı dostum? Bir örnek daha mı istiyorsun? Hadi vereyim sana bir örnek daha. Şöyle verilsin. A. Hmm, şöyle verilsin. A matrisi yirmi bir çift sıfır on bir. Telefon numarası gibi. B B iki sıfır bir beş sıfır iki veriliyor. Veriliyor. Buna göre buna göre A artı B eksi iki C iki C eşittir sıfır olacak şekilde C matrisini bulunuz. Hada. Nasıl bulacağız? Çok basit arkadaş. Hiçbir şey yapmayacaksın. Ekstra bir şey yok. Bildiğini yap. Bul. A artı B'yi topla. iki, bir, sıfır, sıfır, bir, bir. Önce şuraya bir çözüm diyeyim de çözdüm anla. Çözüm. Diyorsun hayda hocam nereden bulacağız şimdi C'yi, nasıl bulacağız? Hiçbir zorluğu yok arkadaş. Bak yaslan arkana, beni dinle. Başka bir şeye odaklanma. Artı. Bak ekstra bir şey yapmadığımızı göreceksin. iki, sıfır, bir, beş, sıfır, iki. He, şimdi bir de bize iki C lazım. C matrisi şu olsun mu? Şimdi toplama işlemi ya- toplama veya çıkarma yapabilmek için bütün matrislerim aynı mertebeden olması gerekmiyor mu? Evet. Tamam. O zaman şöyle yapalım. A, B, C, D, E, F. A ve B matrisinin şartlarına uyuyor mu, mertebelerine? Uyuyor. Tamam. Şimdi gelelim, ben buradan iki C'yi bulacağım şimdi. iki C'yi bulalım. Eksi. Şimdi buradan iki C nedir? iki A, iki B, iki C, iki D, iki E, iki F midir? Tamam. Eksi iki A, iki B, iki C, iki D, iki E, iki F mi var? Evet. Eşittir. Kime? Sıfıra. Onu nasıl yazıyorum? Sıfır, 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 sıfır. Unutmayın, eşittir sıfır diyorsa bakın sıfır matrisi de mertebelere uymak zorunda. Tekrar söylüyorum, uymak zorunda. İşlem yapabilmek için bütün matrislerin mertebeleri aynı olması lazım. Yoksa toplama çıkarma yapamazsın. Devam ediyorum. Eşittir diyorum. Şimdi ben bunların hepsini tek de bir toplayayım mı? iki artı iki eksi iki a. Tamam. Geliyorum yandakine. bir artı sıfır eksi iki b. Tamam, burası bitti. sıfır artı bir eksi iki c. Tamam. sıfır artı beş eksi iki d.
bir artı sıfır. Bakın şimdi en sol alttakileri topluyorum. sıfır eksi iki e bir artı iki eksi iki f eşittir. Kimlere? sıfır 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 sıfır. Şimdi devam ediyorum. Eşittir diyorum. dört eksi iki a bir eksi iki b bir eksi iki c beş eksi iki d bir eksi iki e üç eksi iki f eşit sıfır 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 sıfır. Tamam, buradan sonra artık ne yapıyorum? Dikkat edin. Atıyorum. Bakın şu eleman şuna eşit. Şu eleman buna eşit. Tamam mı? Ona göre işlem yapıyorum. He, kolay. Gayet kolay. Bundan sonrasını yapabilir miyim? Yaparım. Ben buradan A, B, C, D, F'yi bulurum. Bulacağım. Bulurum. Çok kolay. Arkadaşım bunların hepsi sıfıra eşit değil midir? Sıfıra eşitle. dört eksi iki a eşittir sıfırdan. Buradan a ne geldi? iki mi geldi? Tamam. A'yı buldum. bir eksi iki b eşittir sıfırdan. B buradan bir bölü iki mi geldi? Tamam. B'yi de buldum. bir eksi iki c eşittir sıfırdan. C buradan bir bölü iki mi geldi? Tamam, bunu da buldum. beş eksi iki d eşittir sıfırdan. D buradan beş bölü iki. Bak bunu da buldum. bir eksi iki e sıfır. E eşittir bir bölü iki. üç eksi iki f eşittir sıfır. F buradan üç bölü iki. Artık C matrisini ben yazabilirim. C matrisim nedir? A, B, C, D, F idi. Şöyle bir daha yazayım. A, B, C, D, E, F idi. O da eşittir. A'yı ne buldum? iki. B'yi ne buldum? bir bölü iki. C'yi ne buldum? bir bölü iki. D'yi ne buldum? beş bölü iki. E'yi ne buldum? bir bölü iki. F'yi ne buldum? üç bölü iki olarak C matrisini bulmuş oldum. Ekstra bir şey yaptım mı? Hiçbir şey yapmadım. Gayet bildiğimiz şeyler. Sadece birazcık daha işlem yaptık. Biraz uğraşmış olduk. O kadar. Ekstra bir şey yapmadım gördüğünüz gibi. Umarım anlamışsınızdır.